Fahiş fiyat konusu daha önce de kentimizde gündeme geldi. Ama buna genel bir enflasyon, genel hayat pahalılığı açısından baktığımızda bu durum sadece Gaziantep'te yaşanan bir durum değil. Ülkenin bir ucundan bir ucuna fiyatlar neyse aşağı yukarı hemen hemen hepsi aynı oranda artış gösteriyor enflasyon oranına göre, tefe tüfeğe göre. Tabii büyük şehirlerde, metropollerde bu farklılık olabilir, küçük farklar olabilir. Bizim konumuz izleyicilerimizin şikayeti bu değil. Bu genel bir hayat pahalılığı. Ancak şikayetlerin özü şu. Bakın, özellikle e, kendi kentimizden örnek verelim. Gelen mesajları size aktarmaya çalışacağım. Şimdi bakın, bir kafeye gidiyorsunuz, çayı seksen liraya içiyorsunuz. Kahveyi yüz elli liraya içiyorsunuz. Aynı çay, aynı kahve başka bir kafede çay yüz lira, kahve yüz seksen lira, iki yüz T L. Şimdi halkın şikayet ettiği veya rahatsız olduğu konu bu. Marketlerde dahi bakın, alışveriş yaparken lütfen dikkat edin. Ee, o üç harfli marketler, diğer marketler aynı ürünleri şöyle bir karşılaştırın. Yani hadi dışarıda esnaf diyelim. İşte kafecidir, restoran sahibidir. Adam işte öyle e, uygun görmüş kendince, e, o şekil satıyor. Ama marketler, bakın marketlerde dahi aynı ürünlerde farklı fiyatlar görüyoruz.